Bakın ben silahlı kuvvetler mensubuyum.
Kim olursan ol kardeşim. Kadını kaçırmaya çalıştın mı çalışmadın mı?
Siviller tehdit altındaydı diyorum size. İçeride teröristler vardı.
Tamam kardeşim, derdini savcıya anlatırsın. Doğruysa o salar seni. Otur şimdi şuraya, kıpırdama.
Siz burada bekleyin hanımefendi. Ben işlemleri başlatayım.
Tamam memur bey.
Kocam ve kızım tehdit altında.
Ne diyorsun sen be?
Hemen dediğimi yap. Söyle evden çıkmasınlar. Korumaları arttırın. Çabuk.
Efendim?
Fuat beni dinle. Bu gece çok garip şeyler oldu. Adamın biri beni kaçırmaya kalktı davetten.
Ne? Yine mi? Ne istiyorlar bu adamlar senden?
Bilmiyorum. Ne olur evden çıkmayın. Polisler orada mı hala?
Buradalar, buradalar. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Merak etme. Dediğim gibi evde kalın. Sakın çıkmayın. Leyla'ya da dikkat et, olur mu?
Tamam canım, merak etme sen, ben buradayım. Yalnız beni haberdar et lütfen.
Tamam. Tamam ederim.
Komiserim, arkadaş hakikaten askermiş. Ankara'dan aradılar.
Tamam ama savcıya ifade vermeden seni serbest bırakamam. Belki de suçlusun. Nereden bileceğim?
Başkomiserim bakın. Çok iyi bir manzara değil. Farkındayım. Yerden göğe kadar haklısınız. Ama hanımefendiyi kaçırmak zorunda kaldım. Ortada bir tehdit vardı.
Tamam delikanlı da benim de yapabileceğim başka bir şey yok. Biraz daha bekle, olaylar bir netleşsin.
Ya bari şu kelepçeyi çıkarın. Türk subayıyım ben.
Alo.
Aydan. Şimdi sakince beni dinle.
Bana bak, beni iyi dinle. Birazdan sana söyleyeceğim adrese geleceksin. Eğer oradakilere bir şey belli edersen, bu ikisinin kafasını kesip paketler sana yollarım. Anladın mı?
E- evet, evet.
Güzel. Şimdi bir bahane bulup çık oradan.
Tamam.
Telefonu kapatma. Dediğim gibi, eğer oradakilere bir şey belli edersen, paketi yollarım.
Anladım, anladım.
Geleceğin adresi sana mesaj atacağım. Anladın?
Tamam Fuat'cığım. Tamam. Hiç merak etme. Tamam. Şey ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
İnşallah kocamla kızıma bir şey olmaz.
Gidiyor.
Ne?
Kadın gidiyor.
Ya nereye gider? Daha ifadesini almadık.
Gidiyor işte kadın diyorum, gidiyor.
Git bak şuna.
Büyük ihtimal kızını kaçırmış olabilirler.
Sen nereden biliyorsun kardeşim?
Kadına telefon geldi. Bakın bu kadın teröristlerin hedefinde. Bu kadın çok büyük biyolojik silah uzmanı. Teröristlerin eline geçmemesi lazım.
Ya kardeşim sen kafanı bir yere mi çarptın ya?
Kadın gerçekten gitmiş komiserim.
Ne demek gitmiş ya? Sen burada kal. Gel benimle.
Sen otur bakayım şuraya.
Az sonra yapacaklarım şahsına değil. Kusura bakma, olur mu? Özür dilerim. Kusura bakma.
Ne yapıyorsun? Dur kaçma!
Tamam canım. on dakika kadar geleceğim.
Usta, usta sen de kusura bakma.
Birader ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Geri getireceğim söz.
Birader dur!
Kaçma! Dur lan!
Abi bir şey.
Beyler.
Merhaba komutanım.
Bayağı hareketli gece oldu ya.
Sorma ne demezsin.
Şimdi biz bunlarla dans ederiz de kız var, Aydan var, ne olacak?
Aydan'ı kesinlikle götürmelerine izin veremeyiz. Bana vereceğiniz bir silah var mı?
Buyurun komutanım.
Sen ne yapacaksın oğlum?
Bende iki tane daha var.
Eyvallah.
Oğlum R P G yediği nereye koydun? Birader onu ceketin içi almıyor ya, koyamadım.
Şöyle geç.
Bırak!
Anne, anne ne oluyor?
Aydan ne oluyor? Bırakın lan! Bırakın!
Karabatak.
Bakın. Kızımı ve kocamı bırakın. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Dediğiniz her yere geleceğim. Ama yeter ki onları bırakın.
Ama onlar bizim sigortamız.
Ya siz ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz benden?
Minibüse bin. Daha konuşacak çok zamanımız var.
Bari kızımı bırakın. Onu bırakmadan binmem.
Arabaya bin.
Kızımı bırakırsan binerim.
Arabaya bin!
Bırakın annemi! Bırakın diyorum!
Sus lan!
Bırak beni! Bırak!
Arabaya!
Bırak!
Çık çık! Dur dur tamam yeter! Ateş et! Ateş et! İyi misin?
Annemi, annemi götürdüler.
Tamam kurtaracağız anneni söz. Kızın elini çözün.
Yavuz İstanbul'a görevdeydi ya. Başı belaya girmiş. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Polisler almış.
Merak etmeyin siz, ben hallederim. Gerekirse atlar giderim İstanbul'a.
Alo.
Komutanım benim.
Yavuz. Senin tutuklandığını söylemişlerdi.
İşler karıştı komutanım. Aydan'ı kaçırdılar. Polis benim peşimde.
Tamam, sıkma canını. Şimdi Yasin yanımda. O çözecek.
Ben işi çözene kadar ortalarda gözükmesin. Ama bir yere de ayrılmasın.
Yavuz. Bak Yasin diyor ki... Ben işi çözene kadar ortalıklarda gezinmesin diyor. Bu gece orada kal. Ya savcıyla falan işi tatlıya bağlamak gerekebilir.
Tamam, hallederiz. Bizimkileri gönderiyorum.
Tamam, hepsi gelsinler.
Tamam. Komutanım, Aydan konusunu ne yapacağız? Kritik. Elimizi çabuk tutmamız lazım.
Elimizden geleni yapacağız. Ama önce seni bir kurtaralım da.
Tamam, haberleşiriz. Beyler. Siz toparlanıp dönüyorsunuz. Ben buradayım.
Emredersiniz.
Komutanım. Siz partide niye öyle şeyler yaptınız?
Çolak bana ulaştı. Hepsi onun direktifiydi. Hatta masum bir garsonu da öldürdü.
Ulan ne vicdansız adam ya. Bak onu elime bir geçireyim. Koparacağım onun kafasını.
Şimdi oldu. Siz o yüzden Bahar Hanım'ı öptünüz komutanım.
Ne öpmesi lan, ne diyorsun?
Yok komutanım. Vallahi öptünüz. Dans mans. Hatta Bahar da bayağı şaşkındı yani.
Kim bilir ne anladı.
Eyvah eyvah. Komutanım durumu nasıl toparlayacaksınız? Çok sıkıntılı bir durum.
E ne yapacağım? Gideceğim, anlatacağım. Yapacak başka bir şey var mı?
Yani yok gibi.
Karabatak, bana Bahar'ın adresini bulabilir misin?
Hemen komutanım.
İyi misin?